Bugünkü konumuz aynalar. İki çeşit ayna vardır. Bir, düz ayna. İki, küresel ayna. Küresel aynalarda kendi içinde ikiye ayrılır. Yüzeyi çukur şeklinde ise çukur ayna, yansıtıcı yüzeyi eğer ki tümsek şeklinde ise tümsek ayna olarak ifade edilir. Gelelim düz aynaya, özelliklerine. Düz aynaya geldiğimiz zaman görüntü daima düz ve cisimle aynı boydadır. Görüntü düzdür ama görüntünün simetrisi alınır. Bakın ters dönmüyor. Görüntü yine düz ama görüntünün ne yapıyoruz? Simetrisi alınıyor. Sanki kağıdı ikiye katlamışız gibi görüntü aynada ne oluyor? Oluşuyor. Gelelim çukur aynaya. Çukur ayna cismin konumuna göre görüntüde değişiklik gösterebiliyor. Eğer ki cisim uzaksa görüntü ters ve küçük veya büyük olabilir. Ama burada olduğu gibi cisim aynaya yakınsa görüntü daima büyük ve düzdür. Şimdi buradaki aynaların odak noktası farklı olduğu için yakınlaştırıp uzaklaştırıp görüntünün düz veya ters olduğunu gösteremedim. Ama siz yakın olduğunda büyük ve düz olduğunu, uzak olduğunda da ters ve büyük veya küçük olduğunu bilin. Evet, gelelim tümsek aynaya. Tümsek aynada cisim nereye koyarsanız koyun hiç fark etmez. İsterseniz yakınlaştırın, isterseniz uzaklaştırın. Hatta uzaklaştıralım. Evet, görüntü daima düz ve küçüktür.